Mudanya Mütarekesi'nin yüzüncü yıl dönümü kutlamaları Mudanya Kent Konseyi Tiyatro Topluluğu'nun Barış'ın Yüzü tiyatral gösterisiyle başladı. Uğur Mumcu Kültür Merkezi'nde başlayan kutlamalarda Mudanya İlçe Bandosu konser, Karagöz Halk Dansları ve Fit Dans gösterisinin ardından yarım asrı aşan bir müzikal geçmişi bulunan Türk Hava Kuvvetleri Bandosu, Cazın Kartalları Orkestrası'yla Mudanya Belediyesi Çok Sesli Korosu sahne aldı.
üç Ekim'de başlayan, on bir Ekim'de finalini yapacağımız Mudanya Mütarekesi'nin yüzüncü yıl etkinlikleri coşkuyla devam edecek. Atamızın söylediği çok güzel sözlerden bir tanesi. Geçmişini kaybeden milletler, geçmişini unutan milletler yok olmaya mahkumdur der.
Mütarekenin imzalandığı on bir Ekim günü ise resmi törenlerin ardından Atatürkçü Düşünce Derneği katkılarıyla yüzüncü yılında Mudanya Mütarekesi söyleşisi yapılacak. Solo Türk'te gösteri uçuşu gerçekleştirecek.